Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. kırk altı günde T Y T Türkçe kampının sekizinci gündeyiz ve bugün isimler yani ad konusunu tamamen bitireceğiz. Her ayrıntısına hakim olacağız. Bu dersi bildiğiniz gibi T Y T Türkçe video ders kitabından aktarıyorum. Burada benim kendi ders notlarım yer alıyor. Aynı zamanda bunun içerisinde paragraf taklitleri bölümü var. Aynı zamanda kitabın son bölümünde ise çıkmış son üç yılın T Y T Türkçe soruları sizlere ücretsiz olarak bu kitap içerisinde verilecek. Ve bundan sonra ödeviniz bu kitapta gençler. İsimler konusunu işliyoruz ya. Hemen sayfa kırk üçte ben de sizlerle birlikte açayım. kırk üçü açtım. Burada isimlerle ilgili sorular var. Buradaki ilk beş soruyu çözeceğiz isimler testinde. Test bir, isimler beş soru. Sonra bir sayfa arkaya döneceğiz. Burada isim tamlaması konusu var. Buradaki on tane soruyu çözeceğiz gençler. Yani onuncu günde on beş tane soruyu birlikte sizlerle birlikte çözeceğiz. Ama öncesinde sizin buradaki ödevi tabii düz çevirmem gerekiyor, yerine getirmeniz gerekiyor. Aynı zamanda biliyorsunuz bundan sonra paragraf kampına başlayacağız. Bu süreçte her gün yirmi tane yirmi beş tane paragraf sorusu çözmeyi de ihmal etmiyorsunuz. Hazırsanız başlıyoruz. Ekranımız geldi. İsimleri tamamen bitireceğiz. Ne yapıyorsunuz? Bana kanalize oluyorsunuz. Beni dikkatlice dinliyorsunuz gençler. Çayınızı, kahvenizi, her şeyinizi aldıysanız, hazırsanız başlıyoruz isimlerin bir tanımını yapmakla. Canlı cansız bütün varlıkları ve kavramları karşılayan, onları ifade etmemi sağlayan sözcüklere biz isim ya da ad diyoruz. Yani canlı olsun, cansız olsun her varlığın bir ismi vardır gençler. Kalem gibi, gözlük gibi, burun gibi, sakal gibi, bak ders anlatmak gibi her şeyin bir ismi vardır. İsimler hal eklerini, eşitlik, çokluk, vasıta, iyelik gibi çekim eklerini alabilirler ve kendi aralarında anlam ilgisi kurarak isim tamlamalarını oluşturabilirler ki bundan sonraki dersimizde isim tamlamasını anlatacağım ve isimler çeşitli özelliklerine göre üç ana başlıkta incelenir. Yani bu videoda biz isimleri varlıklara verilişine göre, varlıkların oluşuna göre ve varlıkların sayısına göre ele alacağız gençler. Bunları yakından göreceğiz. Öyleyse hemen varlıkların verilişine göre isimlere bakalım. Yani özel isimlere, cins isimlere. Özel isimler bilinen tek bir varlığı gösteren, yani sadece tek varlığa ait olan isimlere biz özel isimler diyoruz. Mesela Türkiye gibi, İstanbul gibi, Pendik gibi. Bak Türkiye'den bir tane var. Türkiye denildiği zaman dünyanın her yerinde akla bir tane ülke gelir. İstanbul'dan bir tane vardır. Pendik'ten bir tane vardır. Kadıköy Lisesi'nden bir tane vardır. Ayşe, Mehmet, Marmara Deniz, Ağrı Dağı, bunların hepsi özel isimlerdir. Hocam Mehmet'ten çokça kişi var ama biz kendi çevremizdeki Mehmet'ten bahsediyoruz. Yoksa tabii ki Mehmet'ten belki de bir milyon kişi var. Bilemem ama sonuç itibariyle bizim çevremizdeki o insandan bir tane Mehmet var. Böyle düşüneceğiz. Geniş düşünürseniz kafanız karışır.
Şimdi özel isimleri kendi içerisinde gruplandırabiliriz. Mesela kişi isimleri, soyadları ve takma isimler olarak Necati, Yakup, Korkmaz. Bak mesela Zeynep Korkmaz. Dil üzerine araştırma yapan bir profesör. Onun soy ismi Korkmaz şeklinde ele alınabilir. Bir de millet, devlet, topluluk, boy, oymak isimleri vardır. Türkiye Cumhuriyeti, Oğuzlar gibi. Kıta, bölge, köy, kent, dağ, deniz, ırmak isimleri de özel isimlerdir. Avrupa, Tunceli, Ağrı Dağı gibi. Dil, lehçe, din, mezhep, tarikat isimleri de özel isimlerdir. Türkçe, İslamiyet, Hristiyanlık, Alevilik, Sünnilik bunların hepsi de yine özel isimlerdir. Bitti mi? Hayır. Kurum, kuruluş, dernek, okul, makam, işletme isimleri de özel isimlerdir. Mesela Kadıköy Lisesi dedim az önce. İşte Trakya Üniversitesi diyorum. Hacettepe Üniversitesi diyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi diyorum. Fenerbahçe diyorum. Bunların hepsi de özel isim olarak geçmektedir. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt isimleri de özel isimlerdir. Topkapı Sarayı gibi, Malabadi Köprüsü gibi, Eyfel Kulesi gibi bunlar da özel isimlerdir. Kitap, dergi, gazete, sanat eserleri de özel isimlerdir. Mesela Mavi ve Siyah romanı dedim. Bilim ve Teknik Dergisi dedim. Kaplumbağa Terbiyecisi dedim. Mesela bu da bir tablo olarak özel isimlerdir. Şimdi gelelim cins isimlere, yani tür isimlerine. Aynı türden olan canlı cansız tüm varlık ve kavramları ifade eden isimlere biz cins isimler diyoruz. Yani eğer zihnimizde tek bir varlık canlanıyorsa bu özel isimdir. Ancak cins isimde birbirine benzeyen birçok varlık zihinde canlanır. Mesela göz dediğim zaman aklınıza sadece bir kişiye ait olan bir göz gelmez. Genel olarak göz gelir. Böyle bir organ aklınıza gelir. Çiçek denildiği zaman da yine aklınıza keza tüm çiçekler gelir. Araba, ev, köpek, makas, gömlek. Bak bunları dediğimiz zaman genel şeyler aklınıza geliyor. Yani sadece bir tane Deniz Hoca'ya ait olan bir gömlek ya da tişört gelmiyor aklınıza. Genel olarak gömlekler geliyor. İşte bu yüzden biz buna cins isimler diyoruz. Ancak bazı cins isimler kullanıma göre özel ad olabilir. Mesela çiçek ismine dikkat edin. Mesela şu cümleye bakıyorum. Sonbahara geldiğimizde çiçek solmaya ve yaprak dökmeye başladı. Bak buradaki çiçek evet cins bir isimdir. Çünkü herhangi bir çiçeği temsil eder. Ancak şöyle dersem sınıfımızın en başarılı öğrencisi olan Çiçek okula gelmiyordu. Bak artık ne oldu? Çiçek burada özel isim oldu. Evet cins bir isimken bir insana ait olduğu için Çiçek burada özele dönüştü. Bu da sakın kafamızı karıştırmasın. Yine aynı şekilde hayvanlara verdiğimiz isimler de özel isim olarak geçer. Bu da aklınızdan çıkmasın. Mesela hayvanınıza minnoş dediniz, boncuk dediniz, maviş dediniz, tekir dediniz. E bunlar da artık özel isim olacaktır. Bunun yanında unutma, dünya, ay, güneş, gezegen isimleri manasında kullanılırsa, yani coğrafi bir terim olarak kullanılırsa bunlar da özel isimdir. Büyük yazılır. Dikkat et. Dünya güneşin etrafındaki turunu üç yüz altmış beş gün beş saatte tamamlar. Bak dünyada güneş de burada terim anlamında kullanmıştır. Yani bildiğimiz gezegen anlamında kullanıldığı için bunlar da özel isimdir. Bunu unutmayacaksın. Ama dünyalar benim oldu dersen mesela orada herhangi bir özellik kalmıyor, kalmıyor. Bunu da unutma. Mesela şu örnekte olduğu gibi üniversite kazandığımı duyduğumda e, dünyalar benim olmuştu. E, gördüğünüz gibi bu terim anlamı olmadığı için, yani gerçekten bir dünyayı karşılamadığı için, mecaz anlamda da kullanıldığı için artık özel bir isim olarak geçmez. Dolayısıyla bunu küçük harfle yazıyoruz. Burada olduğu gibi bu aklınızdan çıkmasın. Şimdi gelelim varlıkların oluşuna göre isimlere. Yani somut isimlere ve soyut isimlere. Bildiğiniz gibi eğer bir varlığı biz beş organımızla algılayabiliyorsak, mesela duyabiliyorsak, görebiliyorsak, dokunabiliyorsak, hissedebiliyorsak, tadabiliyorsak, koklayabiliyorsak bu varlığa verilen isim somut isimdir. Ama bunları yapamıyorsak bu varlıklara verilen isimler soyut isimler olarak geçer. Mesela mutluluk. Şimdi dokunabiliyor musun? Görebiliyor musun? Akıl, sevgi, anlayış, hasret. Mesela hasrete dokunabilir misin? Görebilir misin? Duyabilir misin? Koklayabilir misin? Hayır, bunların hiçbirini yapamazsın. İşte bu yüzden bunlar soyut isimlerdir. Ama mesela soğuğu hissedebilirsin. Ekşiyi tadabilirsin. Mavi görebilirsin. Uzunu yine görebilirsin. Elma, araba. Bak bunlar da görülebilir. Bunlar da dokunulabilir. Hatta elmayı yiyebilirsin. İşte bu yüzden bunlara biz somut isimler diyoruz. Bu zaten ilkokuldan beri bildiğimiz temel bir başlıktı. Ancak burada son derece önemli bir nokta var. Buraya çok dikkat et. Sana belki direkt sınavda soyut ismi, somut ismi sormayabilir. Ama soyutlama, somutlama kavramını sorabilir. O yüzden bunun yanına birkaç yıldız bıraktım. Ne demek istiyorum? Bak, gerçek anlamına göre somut olan bir ismi sen bir cümle içerisinde soyut şekilde kullanırsan biz buna soyutlama diyoruz. Yani somutu soyuta çevirirsen bu soyutlamadır. Bunun tam tersi, soyutu da somuta çevirirsen biz buna somutlama diyoruz. Bu ikisini mutlaka ama mutlaka bilmen gerekiyor. Ne demek istiyorum? Örneklere bakalım, daha iyi anlayalım. Bak şimdi birinci örneğe baktım. Diyor ki bu olaydan sonra bana soğuk davranarak kendinden uzaklaştırdı. Şimdi soğuğu normalde biz hissedebilirdik. Doğru mu? Hissedilebilir bir şeydi soğuk. Ama bak dikkat et, burada mecaz anlamda kullanılmış. Yani artık hissedilen soğuktan farklı bir şeye dönüşmüş. Yani kötü davranma, yüz vermeme manasında kullanılmış. E o zaman biz buna ne diyoruz? Somutken soyut olduğu için biz buna soyutlama diyoruz. Bak bu son derece önemli. İkinci örneğe bakalım. Bu fikrini yırtıp çöpe attı. Bak normalde fikir soyuttur. Görülemez, dokunulamaz, tadılamaz, koklanamaz. Ama burada yırtıp bir kağıt gibi çöpe atmışsın. Yani soyut bir şeyi somut bir hale dönüştürmüşsün. Buna da biz somutlama diyoruz. Bu da bak önemli. Tekrar söylüyorum. Bunları unutmayacaksın. Üçüncü örneğe bakalım. Seher vakti bir güzele vuruldum. Hemen aklıma Barış Manço'nun şarkısı geldi. Seher vakti bir güzele vuruldum. Öyle miydi ya? Ben yoksa karıştırdım mı? Neyse, siz hatırlarsanız bana yorumlarda yazarsınız. Şimdi ben şarkıyla vaktinizi almayayım.
Aklıma da takıldı aslında ya. Neyse devam edelim. Seher vakti bir güzele vuruldum. Bak normalde güzel soyut bir şeydir. Tamam mı? Soyut bir kavramdır ama burada bir güzele vuruldum derken güzel burada artık somut bir şeye dönüştürülmüş. Yani burada soyut bir şey somut bir şeye dönüştürüldüğü için somutlama vardır. Unutma. Bu duruma bir de benim penceremden bak. Bak normalde pencere somuttur. Ancak burada soyutlama yapılmış. Yani pencere soyut bir şey olarak kullanılmış. E dolayısıyla buna biz soyutlama diyoruz. Bunlar önemliydi, unutmayacaksın diyorum. Ve şimdi geliyoruz varlıkların sayısına göre isimlere. Belki de kafamızı en çok karıştıran yer burası. O yüzden ne yapıyorsunuz? Çok dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Evet, dinlemeye devam. Bir, tekil isimler. Sadece tek bir varlığı karşılayan ve çokluk eki olan ler, lar ekini almamış isme biz tekil isim diyoruz gençler. Mesela bak elma, dergi, kalem. Kaç tane kalem? Bir tane kalem. Kaç tane dergi? Bir tane dergi. Kaç tane elma? Bir tane elma. Ama çoğul isme bakacak olursak sadece tek varlığı değil birden çok varlığı karşılayan isimlerdir. Tekil isminin sonuna sen lerları getirirsen artık o olur çoğul isim. Bak elma az önce yukarıda neydi? Tekti ama elmalar dersen birden fazla elma olur. Dergi tekti ama ne oldu? Birden fazla dergiler oldu. Bak kalem tekti ama ne oldu? Birden fazla kalemler oldu. İşte bunu ne sağladı? Ler, lar çokluk eki sağladı. İşte o yüzden çokluk eki varsa biz buna çoğul isim diyoruz. Ama gençler her lar, leri gördüğün zaman burada çokluk eki vardır diye atlamayacaksın. Çünkü lerler farklı görevlerde de kullanılabilen eklerdir. Mesela bak şuraya dikkat et. Bu yaz dayımlar bize gelecek. Buradaki lar gil anlamında kullanılmış bir yapım ekidir. Dayımgiller bize gelecek manasını kullanmış. Yani burada aile anlamı katıyor. Tamam mı? Lerler çokluk anlamında değil. Yoksa bir sürü dayım var, beş tane dayım gelecek manasında değil. Dayım ve ailesi gelecek manasında. Gil yapım eki şeklinde kullanılmıştır. Mesela Almanlar, Fransızlar birbirlerini çok sevmezler dediğimiz zaman da buradakiler artık oraya millet anlamını katıyor. Yoksa Almanlar hani birden çok Alman milleti var anlamında değil. Alman milleti anlamında kullanılıyor. Ya da Yunus Emre'ler, Mevlana'lar, bak burada da Yunus Emre gibi, Mevlana gibi insanlar vardır manasında bir benzerlik anlamı katıyor. Ya da ben yirmi yaşlarındayken, yani yaşlarım çoğul mu burada, çokluk mu var? Yaşlar çok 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 yaşlar. Hayır, burada yaklaşık anlamında kullanılmıştır. Yani yirmili yaşlarda, o civarlarda yaklaşık olarak bir tahminde bulunuyorum şeklinde. Bir de Kemal Beyler dediğim zaman sanki birden fazla Kemal Beyler mi varmış? Hayır, tek bir Kemal ama buradakiler ona saygı anlamı katıyor. O yüzden herleri gördüğünüz zaman onu çoğul isim olarak almıyorsunuz. Buna da dikkat ediyorsunuz. Bunu da vurgulamak istedim.
Şimdi bir diğer uyarımız da şu. Ler, lar çokluk eki özel ismi geldiği zaman kesinlikle kesmeyle ayrılmıyor. Sana çok önemli bir yazım kuralı verdim. Bak bu son derece önemli. Burada birçok öğrencinin kafası karışıyor. Belki de birçok öğrenci bunu ayrı yazıyor. Ama sen unutmayacaksın. Deniz Hoca'nın işte derslerin katkısı bu. Yazım kuralı gelmeden sana nokta atışı bir yazım kuralı bilgisi verdi. Mesela Ahmetler, Ayşeler, Türkler dediğin an artık leri kesmeyle kesinlikle ayırmıyorsun. Bu kural yüz bir. Yani en temel konu gençler, en temel kural. Şunu soruyordu öğrenciler genellikle geçen sene bana. Hocam mesela Türk dedik, sonuna ler getirdik. Evet, bunu bitişik yazdık. Peki Türklerden sonra bir ek gelirse bunu ayıracak mıyız? Hayır gençler, artık ler geldi, ona yapıştı ya. Bundan sonra çekim eki gelse dahi bunu kesmeyle ayırmıyorsun. Mesela dedim ki Türklerden kesinlikle ayırmıyorsun. Ahmetlerden geliyorum, ayırmıyorsun. Ayşelerdi, ayırmıyorsun. Tamam, hiçbir şekilde ekleri ayırmıyorsun. Bu da yine kulağına küpe olsun. Şöyle yanına yıldız bıraktım. Ve şimdi geliyoruz topluluk ismine. Bu da gençler şu demek. Çoğul eki almadan birden fazla varlığın bir araya gelerek oluşturduğu grupları karşılayan isimlerdir. Biçimce her ne kadar tekil görünse de, yani lerler çokluk ekini almadıysa da anlamca çoğuldur. Yani biçimce tekil ama anlamca bize kattığı şey çoğul. Ne demek istiyorum? Örneğe bakalım. Bak ordu. Şimdi ordu tekil görünüyor. Lerler almış mı? Almamış. Ancak bak ordu tek bir kişiden mi oluşur? Hayır. Birden fazla kişiden oluşur. Hatta belki on binlerce, yüz binlerce kişiden oluşur. İşte o yüzden biz buna topluluk ismi diyoruz. Orman. Bak tek bir ağaçtan oluşur mu? Hayır. Tek bir ağaç olsaydı orman der miydim? Hayır. Birden çok binlerce bitkiden, ağaçtan oluşmak zorunda. İşte o yüzden bu çoğuldur. Aile. Ya tek kişiden aile olur mu? Olmaz. Birden fazla kişinin olması gerekiyor. İşte eşin olması gerekiyor, çocuğun olması gerekiyor, ne bileyim nenenin, dedenin olması gerekiyor, torunların olması gerekiyor vesaire. Bak aile tekil gibi görünüyor ama çoğuldur, anlam olarak bize bunu katar. Meclis, takım. Bak bunlar da her ne kadar tekil de görünse aslında çoğuldur. Çünkü arkasında birçok kişi vardır. Mesela takım, ya tek bir kişiden takım olur mu? Mesela tenis seyrediyorsunuz. Teniste tek bir oyuncu vardır değil mi? Biz ne deriz? Mesela Federer deriz değil mi? Ne bileyim aklıma o geldi mesela, bildiğim tek tenisçi o. Ama mesela futbol oynayanlara biz takım diyoruz. Çünkü futbol tek başına oynanmaz. Mesela Fenerbahçe diyorum, e birden fazla futbolcu aklıma geliyor. İşte meclis diyorum, birden fazla üyesi aklıma geliyor, tamam mı? O yüzden bunlar çoğuldur. Ama ve lakin her yerde olduğu gibi burada da sizlere bir uyarımız var. Bazı sözcükler ad aktarması, yani mecazı mürsel yoluyla topluluk anlamı kazanabilir.
Bence genellikle bu sorulur. Yani sana kolay olarak işte ordu, aile, orman vesaire verilip de bu nedir, tekil midir, çoğul mudur diye sormaz. Sana mesela şunu verir, der ki bu oyunuyla salonu ağlatmayı başarmıştı. Burada bir topluluk adı var mı yok mu? Ya da salon burada tekil midir diye sorar. E sen de buna tekil dersen o zaman kusura bakma balıklama atlamış olursun. Çünkü bak dikkat et, bu oyunuyla salonu ağlatmayı başarmıştı. Salon burada yani boş bir bina değil. Oradaki izleyiciler kastediliyor. Birden fazla kişi var. İşte bu da artık bir topluluk adı olmuştur. Bunu unutma, uyandırayım istedim. Yoksa tuzağa düşersin. Aman dikkat diyorum ve böylelikle isim konusunun sonuna geldik gençler. Burada isimleri ve özelliklerini tüm ayrıntılarıyla görmüş olduk. Şöyle dop dolu bir videoyla bu dersimizin sonuna geldik. Ama bir kez daha hatırlatıyorum gençler. Şöyle paragraf kitabını bir kenara bırakıyorum. Biz dersimizi şu kitaptan işledik. Bu dil bilgisinde sayfa kırk üçte isimlerle ilgili testler var. Oradaki ilk beş soruyu çözüyorsun. Bundan sonra yine bu kitaptan ad tamlamasını yani isim tamlamasını işleyeceğim. Sen yine kırk üçten sonra sanırım kırk beşte isim tamlaması sorularını açıyorsun. Oradaki ilk on soruyu çözüyorsun. Toplamda on beş soruyu bir sonraki videoda ben sana çözümlü olarak aktaracağım. Bir de benim gözümden seyredeceksin. Bir de benim gözümden seyredip nerede hata yaptın ya da ne gibi ince ayrıntıları kaçırdın bunu görmüş olacaksın. Çünkü ben sadece cevap A, B, C, D, E, F, G, D deyip geçmiyorum. Maşallah vitamin gibi oldu. Her şıkka, her ayrıntıya değiniyorum ki sizler mükemmel bir şekilde bu konuyu kavrayın ve bir daha tuzağa düşmeyin. Öyleyse bu videoyu beğendiysen ne yapıyorsun? Öncelikle gerçekten beğen butonuna basıyorsun. Düşüncelerini yorum olarak paylaşıyorsun. Bunu çok merak ediyorum. Ve aynı zamanda kanalıma abone oluyorsun. Bana kanalize oluyorsun. Bu kanaldan kopamıyorsun diyorum. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kal.